Özgücüm güzel çekiyor musun?
Evet hocam, çok iyiyim.
Ne yap?
Hocam şöyle planlar yapayım mı?
Ne? Nasıl?
Allah öyleli.
Daş bile.
Melis, sen memnun musun kameramanından?
Ben sana böyle şeyler yapacağım. Çok memnunum hocam. İnanılmaz yetenekli.
İyice, iyice netliyor musun Özgücüm?
Çocuğum çok net değil bu.
Herkese merhaba
Hmm. Ne tatın?
Net.
arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Güzel tutuyorsun, hiç titremiyorsun yalnız.
Yepyeni bir videoyla yine
Hoca
Nasıl?
sizlerleyiz.
Bak
kadrajımıza girdi.
Sizler için yeni sezonda sevilen ve beklenen
şu an çok ciddi çekiyorum. Bakar mısınız? Benden olur mu?
Olur. Ne diyorsunuz, olur mu Özgü'den?
dizilerinden olan Güzel Aşklar Diyarı'ndan yepyeni görüntüler, kamera arkası
Benden iyi hocam.
Sen de değil mi? Oo.
paylaşımlar ve ilk bölümden özel kareler
Özgür rakiplerin şu anda bayrak indirdi.
Yalnız bu kaç kilo omzum çürüdü.
çekilmeye devam ediyor.
<laughs>
Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve Kapadokya çekimlerinden de setten özel kareler geldi arkadaşlar. Herkes dizini sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım nasıl e, reytingleri olacak ve izleyici tarafından beğenilecek mi? Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız ve Güzel Aşklar Diyarı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.